Gel.
Kolay gelsin ablacığım. Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim bacı, ne yapayım? Sağ ol, sen nasılsın?
Evet. Köye geldik, yine gözleme zamanı.
Sana
Gözleme yapıyoruz.
lavaş, lavaş. Lavaşlar gözlem.
Lavaş pardon. Her zamanki gibi lavaşçı kız kardeşim Derya. Pişiren ben, yiyen ev halkı. Madımak pişirdik. Madımakla yiyeceğiz.
Ablacığım, ev halkı dediğin kim mesela? İsim olarak alabilir miyiz?
Ev halkı, eniştem, ablam, annem. İşte ev halkı. Ellerine sağlık. Bacım artık bu lavaşın ustası olmuş.
Ayıp ediyorsun ablacığım, afiyet olsun. Sağlık, sıhhat olsun inşallah.
Ben de pişirmenin ustası oldum.
İzleyicilerimizle beraber olsun.
Ee, bunu bilenler vardır. Bize yufka olarak yapıyoruz ama eskiden yufkası yok artık. Tandırdanımız falan da gitti.
Ben de çekeyim.
Artık böyle tavada idare ediyoruz.
Evde lavaş.
Evet.
Tandır keyfinde değil, ocak keyfinde lavaşımızı yapıyoruz. Arkasından gözlememizi yapıyoruz. Sağlıkla inşallah yemeği nasip etsin Rabbim.
Yeter mi böyle pişti?
Yeter yeter, fazla şey yapma. Kurumasın. İstersen birkaç tane de gözleme yapabilirim arkasından, istediğin gözleme varsa.
Hmm, evet. Ben daha kahvaltı yapmadığım için.
Birkaç kaşarlı gözleme yapayım sana.
Evet, kaşar gözleme yapalım. Kaşar da verin.
Şey yap, rendele birkaç tane. E sana yaparsam birer tane de e, annemden ablama.
Evet, bir de kaşar. Kaşarlı, kaşarlı gözleme yapayım da. <laughs>
Annemden ablama da yapayım birer tane de. E, siz,
Ama şey pide gelecekti.
sen, sen yemeyeceksin, sen de yiyeceksin. Onlar da bize birer tane yapayım.
Bir de kaşarlı gözleme yapalım. Da, rende nerede?
Var. Vallahi rendeyi bir yerde gördüğüm gibi de.
E, şu çekmecede. Ha, o tamam orada. Saklama kaplarının olduğu yerde.
Buyur bacıyası. Gözlemede devam et.
Evet, lavaşımız. Göstereyim.
Kamerayı çevirelim.
Göstereyim. Hmm.
Bak ne güzel kabarıyor. Yiyen adam zengin olacak. <laughs> İyi kabarınca derler ya zengin olacak diye.
Aynen. Madımak. Yok, ben bilmiyorum gerçi.
Buharından iyi almaz. Ablacığım, öbür ablalarım, kardeşlerim yok. Şimdi benim boğazımdan da aşmaz ama diyeceğim ya. Neyse onlara da yaparız inşallah.